Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün tamamen akvaryumdan farklı, kanalın isminden farklı bir video çekeceğim. Arkadaşlar e, BİM marketinden, yani BİM'den almış olduğum Oral-B'nin e, diş fırçasını, elektrikli diş fırçasını sizlerle kutu açılımını, daha doğrusu kutusunu ben açtım da sizlerle e, kullanmış olduğum diş fırçasını hakkında ufak bir video çekmek istedim. Birçoğu arkadaşımız marketlere geldiği zaman markette çalışan elemanlar, yani ben bunu alırken marketteki çalışan o kasadaki arkadaşlara soran oldu. İşte nasıl, memnun mu? Oradaki arkadaş da kullanmadığı için bilmiyor, memnun diye geçiyor. Arkadaşlar şu şekilde Oral-B'nin e, diş fırçasını dediğim gibi aldım. Diş fırçasını e, kutusunu ben açtım zaten, bir kere kullandım ben bunu. Kullanmasını e, memnun muyum değil miyim? Bunu videonun ilerleyen zamanında sizlerle paylaşacağım. Şu an kutu açılımına geçelim. Kutu açılımına geçmeden önce şu şekilde kutunun etrafını çevirelim. Bir tane burada kullanma kılavuzu var. Bu kullanma kılavuzunu açıp bakmadım dahi. Çünkü e, bildiğim kadar Türkçe yazmıyor zaten. Arkasında şöyle işte e, dillere göre e, bilgilendirmeler var. Buna da bakmadım. Şöyle yan tarafında şu şekilde kutunun zaten normal bildiğimiz standart markette gördüğümüz kutu yani. Buna kutusu pek önemli değil işin açıkçası ama paketlenmesi güzel. Sanki içerisinde diş fırçası yok da daha önemli bir şey varmış gibi e, izlenim vermişler kutuya. Kutu paketlemesi falan gayet güzel arkadaşlar. Şöyle kutuyu açtık. Şunu şöyle bir kenara koyalım. Arkadaşlar şunun içerisinden e, diş fırçasının şarj aleti, diş fırçasının kendisi, iki tane de başlığı çıkıyor. Şöyle başlığını koyayım. Başlığın bir tanesi yumuşak, bir tanesi de sert başlık. İki tane başlık çıkıyor dediğim gibi. Ben bunların ikisini de tek tek denedim. Zaten benim e, dişlerim biraz hassas arkadaşlar. Diş etlerim hassas. Hassas olduğu için de yani ben gibi olan varsa e, diş fırçasının başlığının hassas olması çok önemli. Çünkü e, diş eti hastalığı çeken varsa gayet iyi bilir dediğimi. Arkadaşlar şöyle bir tanesi hassas, bir tanesi sert. Şu sağdaki hassas başlık, soldaki e, normal standart başlık. Şunlar renkleri var. Bu renkler ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazarsa memnun olurum. Bu renkleri ben taktım buna. Bunlar dışında çıkıp duruyordu. Bunları aldım ben rastgele. E, ne işe yaradığını bilmediğim için taktım arkadaşlar. Şöyle şunları bir kenara çıkart alalım. Şöyle standart bildiğimiz, yani olması gerektiği gibi bir diş fırçası var. Buradan açılıyor. Buradan kapanıyor. E, gayet de memnun oldum bir diş fırçası. Bir tane şöyle şarj aleti var. Arkadaşlar e, güzel bir yanı var. Suya dayanıklı, yani su almıyor içerisinde, tamamen temassız gibi bir şey var şöyle. Bakın gördüğünüz hiçbir yerinde elektronik, yani içerisinde suyu alabilecek hiçbir şey yok. Ama bir kötü yanı var. Yani en azından üzerinde şarj aldığına dair bir uyarı olabilirdi. Şöyle taktığımız zaman. Şöyle taktığımız zaman arkadaşlar en azından e, uyarı anlamında bir yerisinde, sağında solunda bir yerse bir ışığı yansaydı çok daha güzel olurdu. Bu diş, diş fırçasında eksik yanı bu. Şimdi fırçaya geçecek olursak arkadaşlar, şu dediğim gibi standart fırçamız. Bu başlığı buradan alıyoruz. Başlığımızı buraya şu şekilde takıyoruz.
Fırçayı buradan çalıştırıyoruz. Çalıştıktan sonra timer yazıyor. Süreli yani. Süreli çalışıyor bu elimdeki fırça. Ee, bu güzel bir yanı var. Çalıştırmaya başladıktan iki dakika sonra, yani iki dakika boyunca standart çalışıyor. iki dakika sonra kesik kesik böyle, yani aynı şu şekilde. Aynı bu şekilde uyarı veriyor. Yani iki dakikada oldu yeter demek anlamında herhalde. Arkadaşlar normal diş fırçasına göre ne farkı var? Niye o kadar para verdi diyen olacak olursa da bu arada fiyatını da söyleyeyim. E, fiyatı da yüz yirmi lira olması lazım. Yani yüz yirmi liraya aldım ben bunu. yüz yirmi dokuz lira hatta. E, yüz yirmi dokuz liraya aldım. Gerçekten çok memnunum. Normalde altı ayda bir e, diş fırçası e, değiştirmemiz gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz. E, bunun başlığı değişiyor sadece. Arkadaşlar diğer diş fırçasına nazaran ne farkı var diye soracak olsanız temizleme konusunda gerçekten muhteşem temizlik sağlıyor. Yani diğer diş fırçası da iki sefer üç sefer uğraştığınız parlaklığı bunu da tek seferde alıyorsunuz. Bu konuda emin olabilirsiniz. Yani çok güzel bir ürün. E, memnunum, kullanıyorum. Şarjı ortalama yedi gün sekiz gün gidiyor. iki günde iki sefer kullanmayı kullandığımız zaman, yani sabah akşam olarak düşündüğümüz zaman yedi sekiz gün rahatlıkla bit-, şarjı gidiyor. Şarj konusundan çok memnunum. Bu şekilde buraya takıyoruz. Şu şekilde de fişe taktığımız zaman şu an şarj olmaya başlıyor arkadaşlar. İşte dediğim gibi kötü yanı bu. Hiçbir yerinde bir ışık yok. En azından işte sağında solunda altında üstünde bir yersinde fişe taktığımız zaman kırmızı, sarı, yeşil rengi fark etmez bir ışık olsaydı, şarj olduğunu görebileceğimiz bir göstergesi olsaydı bu çok güzel olurdu. Maalesef hiç öyle bir şey yok. Bu da bunun eksik yanı. Verdiğimiz parayı hak ediyor mu diye e, soracak olursak da kendi kendimize, işin açıkçası verdiğimiz para biraz pahalı. yüz otuz lira, yani yüz yirmi dokuz yüz otuz lira bir para. Yani bu zamanda bu para diyelim ben size. Yani normalde etmiyor. Yani işin açıkçası içerisinde bir tane düz bir motor var, bir başlık var, çalışıyor. Bu parayı etmiyor. Ama maalesef ülkemizde yani pahalı olduğu için yani verdiğimiz parayı hak ediyor diyeyim ben size. Yani bir diş fırçası daha ne bekleyebiliriz ki? Bunların daha üst modelleri var. İşte telefona bağlantısı var. Ne kadar diş fırçalamışsın, neresini fazla fırçalamışsın, neresini az fırçalamışsın, neresini sert fırçalamışsın. Hepsini gösteriyor. Gerek yok. Zaten ağzımızda kaç tane diş oldu, neyin neresini biz kendimiz daha iyi biliyoruz nasıl fırçaladığımızı. Gerek yok arkadaşlar. Bundan memnunum. Almak isteyen olursa da marketlerde satılıyor. yüz birde BİM'de satılıyor. Tavsiye ederim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle kutu açılım videoları ara sıra gelecektir. Şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.